Şunu bir düşünün. Hayatınız boyunca size tuzun kalbinizin en büyük düşmanı olduğu söylendi. Damarlarınızı tıkar, kan basıncınızı yükseltir ve sizi kalp hastalığına doğru sürükler. Doğru mu? Tuzun tehlikeleri olduğu gibi araştırmalar yiyeceklerinizde gizlenen ve sizi izleyen daha büyük bir tehlikenin de olduğunu ortaya koyuyor. Hemen buzdolabınızdan veya kilerinizden çıkarın. Çoğumuz bu tehlikeli besini hiç düşünmeden tüketiyoruz ama bu gün geçtikçe kalbimizi sessizce zayıflatıyor. Bugünkü videomda bilim insanlarının ciddi kalp rahatsızlıklarına yol açtığını tespit ettiği on üç besini sizlerle paylaşıyorum. İzlemeye devam edin. Çünkü sonunda en kötü suçluyu ortaya çıkaracağım. Çok yaygın bir suçlu, haftalık alışveriş listenizin bir parçası olabilir. Bu tehlikeleri şimdi fark ederek hem kalbinizi koruyabilir hem de ömrünüze yıllar katabilirsiniz. Geri sayıma başlayalım. Gazlı içecekler ve şekerli içecekler. Sık sık gözden kaçan bilindik bir kötü karakterle başlayalım. Gazlı içecekler ve şekerli içecekler. Hepimiz bunu duyduk. Şeker sorunludur ancak sıvı halde çözündüğünde vücuda yıldırım hızıyla etki eder. Bu içecekler genellikle yüksek fruktozlu mısır şurubu ile doludur veya kan şekerinin aniden yükselmesine ve ardından hızla düşmesine neden olan diğer ilave şekerler. Peki, bu durum kalbin kabusu mudur? İnsülin aşırı yüklenmesi. Pankreas, şeker artışını kontrol altına almak için aşırı çalışmaya başlar. Bu da zamanla insülin direncine yol açabilir. Yağ birikimi. Meşrubatlarda yaygın olarak kullanılan bir tatlandırıcı olan fruktoz, karaciğerde metabolize edilir. Fazlası karaciğer yağlanmasına neden olur ve kolesterol dengesini bozar. Bu da kalp hastalığı riskini artırır. Üçüncü, kronik iltihaplanma. Şekerli içeceklerin düzenli tüketimi vücutta iltihaplanmaya neden olur. Bu da kalbin daha fazla çalışmasını sağlar. Fazla kilolu olmasanız bile bu içecekler kan basıncınızı yükseltebilir ve atardamarlarınızın iltihaplanmasına neden olabilir.
Diyet sodaya geçmenin bir zararı olacağını düşünebilirsiniz. Veya kalorisiz bir spor içeceği güvenli bir alternatiftir. Ancak bunlar genellikle bağırsak mikrobiyomunuzu bozabilecek ve metabolizmanızın dengesini bozabilecek yapay tatlandırıcılar içerir. Paketlenmiş meyve suları da yüksek şeker içerikleri nedeniyle neredeyse aynı derecede kötü olabilir. Bunun yerine limon sıkılmış maden suyu, şekersiz çay veya limon suyu için. Evde yaptığınız saf meyveler, kalbiniz ve bel çevreniz size teşekkür edecek. on ikinci. Hidrojene bitkisel yağlar. Listede bir sonraki sırada hidrojene bitkisel yağlarımız var. Trans yağları ifade etmek için sıklıkla kullanılan süslü bir terim. Bu önemli. Trans yağların kötü kolesterolü L D L artırdığı ve iyi kolesterolü H D L azalttığı bilinmektedir. Margarinden, marketlerden satın alınan birçok kurabiyeye kadar her şey atar damarlarınıza zarar veren trans yağlar içerebilir. Neden bu kadar zararlılar? İltihabı körükler. Trans yağlar sistemik iltihabın alevlerini körükleyerek atar damarların sertleşmesine ve daralmasına neden olur. Plak oluşumu, L D L seviyelerini artırıp H D L seviyelerini düşürerek bu yağlar atar damarlarda plak oluşumunu teşvik eder ve bu da kalp krizi geçirme şansını artırır. Veya beyin dermatiti. Dünya Sağlık Örgütü endüstriyel trans yağların beslenmemizden tamamen çıkarılmasını öneriyor. Ancak bu gizli düşmanlar kraker, hazır ramen ve hatta bazı fıstık ezmesi markaları gibi zararsız yerlerde saklanabilir. Etiketlerde kısmen hidrojene edilmiş veya hidrojene edilmiş yağların bulunup bulunmadığını mutlaka kontrol edin. En sağlıklı pişirme yağları arasında sızma zeytinyağı bulunur. Avokado yağı ve Hindistan cevizi yağı. Bu alternatifleri kullanmak kalp hastalığı riskini önemli ölçüde azaltabilir. Kızarmış yiyecekler, kızarmış yiyeceklerin sadece çok tuzlu oldukları için sorun olduğunu düşünebilirsiniz. Aslında kalp hasarının en büyük suçlusu yağın kendisinde gizli. Yemeklik yağ yüksek sıcaklıklara ısıtıldığında, restoranlarda sıklıkla birkaç kez tekrar kullanıldığında bozulur ve toksik bileşikler üretir.
Vücut genelinde iltihaplanma nasıl ortaya çıkar? Fırlayan L D L kolesterolü, kızarmış etler, patates kızartmaları, kızarmış her şey. Hepsi tonlarca yağ içerir. Damarları tıkayan doymuş ve trans yağlar. Sindirim sisteminin aşırı yüklenmesi. Birçok kişi kızarmış yiyecekler yedikten sonra kendilerini ağır veya halsiz hissettiğini söylüyor. Çünkü bu yağların parçalanması daha zor olduğundan karaciğere yük biner ve sindirim yavaşlar. Kötü kolesterolü düşürür ve sizi yavaş yavaş kalp hastalığına yaklaştırır. Elbette o çıtır tavuk kanadının tadı muhteşem olabilir ama atar damarlarınızın elastikiyetini riske atmaya değer mi? Mümkün olduğunca pişirmeyi, ızgara yapmayı veya hava fritözünü tercih edin, kardiyovasküler maliyete katlanmadan benzer bir tada ulaşmak. Onuncu işlenmiş kırmızı et. Şimdi pastırma, sosis, jambon ve soğuk etler gibi yiyeceklere odaklanalım. Evet, işlenmiş kırmızı etin genellikle cezbedici bir dumanlı tadı vardır. Ancak aynı zamanda nitrat, nitrit ve doymuş yağlarla doludur. Zamanla bu katkı maddeleri şu şekilde dönüşebilir. Sadece kalbe zarar vermekle kalmayan, aynı zamanda bazı kanser türlerinin riskini de artırabilen zararlı maddeler. Üç temel endişe. Sodyum yüklenmesi, işlenmiş etler, yüksek tansiyona ve sıvı tutulumuna neden olan tuzla yüklüdür. Atar damar tıkanıklığı, doymuş yağlar, L D L kolesterolü artırır ve kan damarlarında plak oluşumunu teşvik eder. Yapay koruyucu maddeler, nitritler ve nitratlar, etlerin parlak rengini korumasına ve raf ömrünü uzatmasına yardımcı olur. Ancak vücuda girdiğinde iltihaplı bileşiklere dönüşebilir. Protein tüketmeyi seviyorsanız, ızgara balık, fırında tavuk veya yağsız hindi gibi daha doğal seçenekleri değerlendirin. Kalbe zarar veren kimyasallar olmadan besin alırsınız. Ve eğer pastırma sizin için dayanılmaz bir lezzetse, onu günlük bir yiyecek olarak değil, ara sıra tüketin. Dokuzuncu margarin ve sebze ezmeleri. Margarin onlarca yıl boyunca tereyağının daha sağlıklı bir alternatifi olarak pazarlandı. Doymuş yağ oranı daha düşük, kalbiniz için daha iyi olduğu düşünülüyordu. Ne yazık ki birçok bitkisel margarin ve sürülebilir ürün, bitkisel yağın katılaştırılması sırasında oluşan hidrojenasyon işlemi sonucu trans yağlarla doludur.
Sorun nedir? H D L'nin azalması. Trans yağlar kalbi koruyan H D L kolesterol seviyelerini düşürür. Oksidatif stres. Isıtıldığında bunlardan bazıları yayılır, hücrelere stres uygulayan, yaşlanmayı hızlandıran ve kalbin normal fonksiyonlarını tehlikeye atan bileşikler üretebilirler. Yüksek ısıda pişirme için margarin kullanıyorsanız, bu trans yağlar daha fazla parçalanarak toksik yan ürünler oluşturabilir. Alternatif olarak ölçülü bir şekilde gerçek tereyağına geçmek veya tereyağsız sürmeleri tercih edebilirsiniz. Avokado veya zeytinden elde edilen trans yağlar. Yine de makul miktarlara sadık kalın ve mümkün olduğunca stabil yağlarla yemek pişirin. Rafine ekmekler ve makarnalar. Ah, sıcak bir somun, beyaz ekmeğin ya da üst üste dizilmiş rafine makarnaların cazibesi. Sadece rahatlatıcı olmakla kalmıyorlar, aynı zamanda hayatınızı sabote de edebiliyorlar. Düzenli tüketildiğinde kardiyovasküler sisteme olumlu etki eder. Sorun şu, kan şekeri iniş çıkışları. Beyaz un liflerinden ve besin maddelerinden arındırılır ve kan şekerinde ani artışlara neden olur. Zamanla bu artışlar insülin direncini tetikleyebilir. Trigliseritlerin artması. İnsülin direnci, atar damarları tıkayan trigliserit seviyelerinin yükselmesine yol açar. Aşırı yeme döngüsü. Rafine karbonhidratlar tam tahıllara göre daha az doyurucudur. Bu da sıklıkla istek ve aşırı yemeye yol açar. Bu durum kilo alımına, hipertansiyona ve yüksek kolesterole yol açar. Kalp sağlığınız için yüzde yüz tam tahıllı ekmekleri, esmer pirinci, kinoa veya tatlı patatesi tercih edin. Bu seçenekler şekeri kan dolaşımına daha yavaş bir şekilde salıyor ve açlık sancılarını uzak tutuyor. Mağazadan alınan şekerlemeler. Eğer kasada bir şekerleme almaktan veya mağazadan alınan kurabiyelerden atıştırmaktan kendinizi alamıyorsanız, bu fikrinizi yeniden gözden geçirmenin zamanı geldi. Endüstriyel şekerlemeler iki toksik elementi bir araya getiriyor. Kalp, rafine şeker ve trans yağlar. Bu ikili obezite, diyabet ve atar damarlarda plak oluşumu riskini artırıyor. Sorun noktaları. İnsülin dalgalanmaları, rafine şeker, pankreasın insülin salınımını artırır. Bu döngü tip iki diyabet ve metabolik sendroma yol açabilir.
Kimyasal katkı maddeleri. Paketlenmiş birçok kek ve şekerlemede aroma vericiler, renklendiriciler ve koruyucu maddeler bulunur. Bunlar zamanla vücutta birikerek iltihaplanır, karaciğer ve böbrek fonksiyonlarını bozar. Akıllıca bir taktik, seri üretilen kekleri veya kurabiyeleri daha sağlıklı ikramlarla değiştirmektir. Örneğin bitter çikolata, yüzde yetmiş veya daha fazla kakao, doğal tatlandırıcılar içeren ev yapımı tatlılar veya taze meyve. Bu, atar damarlarınızı cezalandırmadan tatlı ihtiyacınızı gidermekle ilgili. Altıncı fast food. Hızlı ve ucuz bir yemek istediğinizde fast food mükemmel bir çözüm gibi görünüyor. Ancak bu rahatlığın kalbinize maliyeti çok yüksek olur. Hızlı yemeklerin temel besinlerini düşünün. Hamburger, patates kızartması, kızarmış tavuk, pizza. Bunlar genellikle doymuş yağlar, trans yağlar, sodyum ve ilave şekerle doludur. Ve bunların hepsi kardiyovasküler sistem için sorunlara yol açar. Hızlı yiyeceklerin kalbinize zararlı olmasının nedeni geri dönüştürülmüş yağ. Birçok zincir menü ürünlerini kullanılmış yağda birkaç kez kızartır ve bu da bir zararlı bileşiklerin zehirli karışımı. Tuz bombaları, patates kızartması, hamburger ve birçok sos kan basıncını artıran sodyumla yüklü olabilir. Rafine karbonhidratlar ve şekerli meşrubatlar. Hamburger ekmekleri ve bir bardak meşrubat rafine nişasta ve şekeri biriktirir. Bu da insülin direncini ve kilo alımını artırır. Bu yiyecekleri ortadan kaldırmak veya sınırlamak kalp riskinizi önemli ölçüde azaltabilir. Eğer zamanınız kısıtlıysa yemek hazırlamayı veya daha çabuk pişen ev yemeklerini denemeyi düşünebilirsiniz. Taze malzemelerle yapılan basit yemekler bile hem lezzet hem de sağlık açısından fast food'u gölgede bırakabilir. Enerji içecekleri. Hepimiz enerji içeceklerinin hayat kurtarıcı gibi göründüğü uzun geceler veya erken sabahlar yaşadık. Ama buna çok fazla güvenirseniz kendinizi tehlikeye atıyorsunuz. Bu içecekler kafein, şeker ve taurin, guarana gibi diğer uyarıcılarla doludur. Temel endişeler şunlardır. Aşırı kafein.
Bazı kutular normal bir fincan kahvede bulabileceğiniz miktarın üç katı olan üç yüz miligramdan fazla kafein içeriyor. Bu durum hassas kişilerde çarpıntıya, hipertansiyona ve hatta kalp ritmi sorunlarına yol açabiliyor. Şeker düşmesi. Birçok enerji içeceği yüksek dozda tatlandırıcı içerir. Bu, kan şekerinin yükselmesi, insülinin fırlaması ve zamanla metabolik kaosa yol açması anlamına gelir. Uyarıcı katkı maddeleri. Kafeinle birleşen ek uyarıcılar, özellikle altta yatan bir hastalığınız varsa, kalbi ciddi şekilde etkileyebilir. Enerji içeceği içmek yerine susuzluğunuzu giderin, şekersiz çayları tercih edin veya badem veya yoğurt gibi sağlıklı atıştırmalıklarla enerji depolayın. Ve eğer kafeinsiz yapamıyorsanız ölçülü olmak kaydıyla siyah kahve veya yeşil çay daha güvenli bir tercih olacaktır. Dördüncü şekerli kahvaltılık gevrekler. Pek çok renkli çocuk dostu gevreklerin aslında aslında gizli şeker olduğunu öğrenince şaşırabilirsiniz. Bunlar güçlendirilmiş veya zenginleştirilmiş olarak pazarlansa da bunlar genellikle şeker ve rafine karbonhidratlarla yüklüdür ve her sabah kan dolaşımına glikoz akışına neden olur. Kalp üzerindeki etkisi gerçektir. İnsülin direnci, sürekli şeker yükselmesi insülin direncine, diyabet ve yüksek trigliseritlere yol açar. Katkı maddeleri ve koruyucu maddeler, yapay renklendiriciler ve tatlandırıcılar metabolizma ve iltihaplanma üzerinde kümülatif zararlı etkilere sahip olabilir. Yanıltıcı sağlık iddiaları, kutunun üzerinde çok tahıllı veya tam tahıllar içerir yazsa bile genellikle potansiyel faydaları gölgede bırakacak kadar şeker bulunur. Bu gevrekleri çelik kesilmiş yulaf ezmesi, ev yapımı granola veya ilave şeker içermeyen yüzde yüz tam tahıllı gevrekler gibi daha doğal, yüksek lifli seçeneklerle değiştirin. İçine meyve veya makul miktarda bir miktar bal eklemek, kalbinize zarar vermeden özlediğiniz tatlı tadı size verebilir. Tam yağlı süt ve tam yağlı süt ürünleri, tam yağlı süt, çedar peyniri ve krema bazlı soslar kalsiyum ve protein sağlar. Ancak aynı zamanda yüksek dozda doymuş yağ da içerir. Bazı araştırmalar doymuş yağların beslenmedeki rolünün ne kadar olduğunu tartışsa da, çoğu uzman yüksek tüketimin kolesterolü yükseltebileceği konusunda hemfikir.
L D L ve tıkalı atardamarlara katkıda bulunur. Risk faktörleri şunlardır. Yüksek kolesterol, tam yağlı süt ürünlerindeki doymuş yağlar, L D L seviyelerini yükseltebilir. Kalori yoğunluğu. Tam yağlı süt ürünleri daha fazla kalori içerdiğinden aşırı tüketildiğinde kilo alımına yol açabilir. Kilo alımı çoğu zaman yüksek tansiyona ve iltihaplanmaya yol açar. Olası hormonlar ve antibiyotikler. Geleneksel süt çiftçiliği bazen hormon kullanır ve süte karışabilen, vücudun hormonal dengesini bozabilen antibiyotikler. Eğer süt ürünlerini seviyorsanız, az yağlı veya yağsız seçeneklere geçmeyi düşünün. Badem, yulaf veya soyadan yapılan süt alternatiflerini de deneyebilirsiniz. Bunlara genellikle aynı doymuş yağ oranı olmadan kalsiyum